Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı'dan bomba haber. Survivor 2020'de yarışan ve MasterChef'e katılan ünlü isim şimdi de fenomen diziyle seyirci karşısına çıkacak. Survivor yarışmasıyla adını duyurarak dikkat çeken ünlü isim bakın kim? Acun Ilıcalı'nın fenomen yarışmasıyla adını duyuran ünlü isim şimdi de iddialı diziyle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Survivor 2020 yarışmacısı Mert Öcal, sevilen dizi Sen Çal Kapımı kadrosuna dahil oldu. Geniş bir hayran kitlesine sahip olan yakışıklı oyuncunun dizide hangi karakterle yer alacağı şimdiden merak konusu oldu. Geçtiğimiz sezon Survivor yarışmasına katılan ünlü oyuncu, yakın bir zamanda da yine Acun Ilıcalı'nın ilgiyle takip edilen programı MasterChef'e konuk olmuş ve yemek yapmıştı. 1982 doğumlu yakışıklı oyuncu, Görgüsüzler, Oyun Bitti, Asla Unutma, Nehir, Yabancı Damat, Bizim Okul, Doktorlar, Rüyalarda Buluşuruz, İsimsizler, Aşk Yeniden ve Arka Sokaklar gibi sevilen dizilerde yer aldı.